Turunç Kokulu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bu videoda sizlere sütlaç tarifini anlatacağım. Malzemeler: iki buçuk litre süt, iki su bardağı şeker, bir su bardağı pirinç, dört yemek kaşığı un, iki paket şekerli vanilin. Tarifime başlıyorum. bir su bardağı pirinci yıkayıp suyunu süzelim ve uygun bir tencerenin içine alalım. Üzerine üç su bardağı su ekleyip pirinçleri kaynatalım. Pirinçler iyice piştikten ve suyu iyice kıvam aldıktan sonra ocağı kapatın. Bu şekilde lapa bir kıvam elde edeceğiz. Ayrı bir kapta dört yemek kaşığı un ve bir çay bardağı suyu pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar karıştırıyoruz. iki buçuk litre sütü tencereye alıyoruz. Üzerine iki su bardağı şeker ekliyoruz. Ocağın altını açıyoruz. Pişirdiğimiz pirinç lapasını sütümüze ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Hazırladığımız unlu karışımı yavaş yavaş süte ekliyoruz ve bir yandan da karıştırıyoruz. Kaynayana kadar devamlı karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra on dakika daha pişirip ocağın altını kapatıyoruz. Kıvamı bu şekilde olacaktır. Ne çok koyu ne de çok sulu bir kıvamı var. Ocağı kapattıktan sonra iki paket şekerli vanilini sütlaçımıza ekliyoruz. Ve çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Artık kaselere paylaştırabiliriz. Soğuduktan sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.